Almış elinde yemek, sofra atmış şuraya. Zeynep, sen de her şeyi ya açma. Her şeyle ağzıma geldi.
Sen kalbimin vazgeçilmez bir eşisin, bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarından yıllarca düşmeyecek bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarından.
Yıllarca düşmeyecek.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Aramıza kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Dört ucu turuncudur turuncu, mendilimin dört ucu turuncudur turuncu. O yardan mektup gelmiş, almak boynumun borcu. Dumanlı da dağlar başı dumanlı, içer içer ah çeker zavallı. Dumanlı da dağlar başı dar geliyor, olanlara evlenmesi zor geliyor. Dumanlı da dağlar başı dumanlı, içer içer ah çeker zavallı. Dumanlı da dağlar başı dar geliyor, olanlara evlenmesi zor geliyor. Ayakkabım var benim, altları delik delik. Ayakkabım var benim, altları delik delik. Kaynatama zor geldi, beş tane beşi birlik. Dumanlı da dağlar başı dumanlı, içer içer ah çeker zavallı. Dumanlı da dağlar başı dar geliyor, olanlara evlenmesi zor geliyor. Dumanlı da dağlar başı dumanlı, içer içer ah çeker zavallı. Dumanlı da dağlar başı dar geliyor, olanlara evlenmesi zor geliyor.
Şu Köyceğiz yolları, kaldır Ayşem kolları, kaldır Ayşem Bizim için yapılmış şu Muğla'nın damları. Bizim için yapılmış şu Muğla'nın damları. Oldum akşam oldu mu enişten camızları da buldu mu? Bir kerecik öpmeye gül benizin Ayşem soldu mu? Oldum akşam oldu mu enişten camızları da buldu. Bir kerecik öpmeye gül benzin Ayşem soldu.
Şu birbirini çalgısı acaba yankısı. Şu gelenler içinde acaba benim yarim hangisi? Şu gelenler içinde acaba benim yarim hangisi? Biraz aldım dikmeden, Halimem dallarını bükmeden, Halimem dallarını bükmeden. Armağan ver bana, Halimem ben gurbete gitmeden, Halimem ben gurbete gitmeden. Alacak Halimem yar başına gel, ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Alacak Halimem yar başına gel, ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettikleri az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Beni kuytulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Kandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni.
Arpa buğday taneler, aman arpa buğday taneler, aman yıkılsın meyhaneler, yavrum yıkılsın meyhaneler. Terzi elin kırılsın.